Komutanım, işlem tamam.
Süper. Avcı geldi. Sabah 6'da yola çıkıyoruz.
Bütün tim mi çıkarız?
Bütün tim hazır olacak. Belki jandarma ve komando timleri de eşlik edecek. Bu fırsatı kaçırmamamız lazım. Ne oldu?
Ya bu kız ben yapmadım diyor. Ayrıca şu var. Koyduğumuz vericiyi ya Çolak bulursa infaz eder kızı.
Kız Avrupa vatandaşı. Ona maçası yemez. Ayrıca zaten takipte olacağız. Bir şey olursa hemen müdahale ederiz, merak etme.
Ne bileyim işte. Tedirgin oldum.
Teröristlerle iş tutmasaydı o da. Bu kadar risk olacak. 12 yaşındayken karşı komşunun kızına aşık olmuştum. 19 yaşında falandı herhalde. Yanlış kadındı ama olmuştum işte. İnsan yanlış kadına aşık olunca gerçekten aşık olduğunu hissediyor avcı.
Nereden aklına geldi şimdi?
Hiç öyle geldi işte.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şalkı vurur pencereden bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Şalkı vurur pencereden bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, neydem neydem geceden?
Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar harami açma yaramı, perişanım ben. Yüce dağ başından aşırdın beni, neydem neydem yar beni. Tükenmez dertlere düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Tükenmez dertlere düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Madem soysuz göynün bende yoğurdu, neydem neydem yoğurdu. Niye doğru yoldan şaşırdın beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Niye doğru yoldan şaşırdın beni, dağlar harami açma yaramı, perişanım ben. Aşağıdan gelir eli boş değil, neydem neydem boş değil. Söylerim söylerim göynüm hoş değil, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Bir güzeli bir çirkine vermişler, neydem neydem vermişler. Baş yastığı kendisine eş değil, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben?
Baş yastığı kendisine eş değil, dağlar harami açma yaramı, perişanım ben.